Soru elli üç. Bir mağaza sahibi gömlek fiyatlarında yüzde yirmi indirim yaptığında satışlarında yüzde kırk artış oluyor. Buna göre mağaza sahibinin günlük cirosundaki artış yüzdesi kaçtır? Şimdi çok e, karman karışık bir soru. Gömleğin bir tanesinin satış fiyatını on lira, adedine de on dersek çarpımları yüz getirecek. Şimdi gömleğin satış fiyatında yüzde yirmi indirim yaptığına göre on liralık satış fiyatına bir yüzde yirmi indirim yapalım. Sıfırlar gider. Demek ki sekiz T L'ye satmış. E, adedinde yüzde kırklık, yani cirosunda, yani şey satışlarında yüzde kırklık bir artış olduğuna göre bunu da bir yüzde kırklık bir artış yapalım. Demek ki on dört tane de satmış yüzde kırk artışta. Baştan bu adam bu gömleğe yüz lira para vermişti. Son durumda on dört tane sattı ve sekiz liradan sekiz, yüz on iki lira gibi bir para bıraktı. Bu işin bu adama karı yüzde on iki olacaktır kızlar. Evet, bir voleybol takımının bilet fiyatları yüzde yirmi indirimle seyirci sayısında yüzde elli artış oluyor. Takımın hasılatındaki değişimin yüzdesi kaçtır? Bilet fiyatlarına yüz diyelim. Pardon, on diyelim. Ee, seyirci sayısına da on diyelim. Gene sonucumuz yüz olsun. Artık buna yüzde yirmi indirim yaparsanız bilet fiyatlarına bu sekiz lira olacaktır. Seyirci sayısına da yüzde elli artış yaparsanız bu on beş olacaktır. Çarpımlarını aldığınızda yüz yirmi T L gibi bir durum çıkacaktır. yüz liralık başlattığımız satış yüz yirmi lirayla sonuçlandığına göre yüzde yirmilik bir kar edilmiştir.